Fatih, bildiğin başka bir yol var mı?
Yok. Ne oldu ki?
Ya ilerisi biraz kızarıyor da navigasyona göre.
Ne? Bakayım.
Trafik mi var? Eyvah, ben biliyordum. İşte şimdi tıkanacağız orada, hiçbir yere gidemeyeceğiz, yetişemeyeceğiz yarışmaya. Ben biliyordum işte ya.
Ay Fatih'ciğim bir dur, sakin ol ya, yetişeceğiz tamam.
Ha evet ya. Fadik sakin ol tamam.
Evet. Yok mu başka bildiğin bir yol yani?
Yok vallahi sadece bu yolu biliyorum. Zeynep bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu Meryem Hanım niye gelip gelip duruyor bizim eve? Gelmesin ya.
Ay Fatih ne demek gelmişsin? Kadın başımıza gelenleri duymuş gelmiş işte. Aa.
Ya eşimiz değil, dostumuz değil. Sürekli bizim evde.
Allah Allah. Sanki seni görmeye geliyor kadın.
Kime geliyor? Sana mı?
Tabii ki de beni görmeye geliyor Fatih'ciğim.
Niye?
Ay sence niye Meryem Hanım beni görmeye gelebilir?
Niye?
Ay bendeki cevheri gördü de ondan. Kadın ileride benimle ortaklık yapmak istiyor.
Ha doğru. Doğru ondan.
Zeynep, bana bak. Bak sen bizimle ortak olmadın. Eğer gider o kadınla ortaklık kurarsan, bak vallahi seni arkadaşlık listemden silerim. Bak vallahi arkadaşlığımız biter.
Fadik'ciğim, biz derken neyi kastediyorsun? Yani ilerisi için bizimle ilgili planların ne acaba?
Ya hayırlısıysa eğer şu yarışmadan birinci çıkarsam, işte o zaman benim planlarımı göreceksiniz.
İnşallah.
Enişte.
Ne? Ne oldu?
Ya şu an benim istikbalim senin o ayağının altında. Lütfen gaza basar mısın? Bas gaza enişte. Bas enişte. Enişte bas.
Tamam tamam.
Bas enişte.
Tamam tamam.
Bas enişte, enişte bas gaza!
Ya tamam panik, tamam panik yapma. Allah Allah. Ya sen ki evrene sürekli pozitif enerji yollayan bir kızsın. Derin derin nefes al. Al, ver, al, ver, al, ver, al, ver, al, ver.
Fatih ne yapıyorsun? Doğurtuyor musun kızı?
Ya panik olmasına engel oluyorum. Lan o... Pardon, pardon. Pasta iyi mi?
Tamam sakin sakin tamam ben de.
İyi mi pasta?
Ben de evet ben tuttum onu tuttum. Koçum benim be.
Yoldan ayırma gözünü lütfen.
Ben bir bakacağım bu pastaya.
Tamam, tamam.
Aslanım benim ya. Mete. Ya sen bir tanesin ya. Oh!
Fatih, yol.
Hı. Ha, tamam, yol.
Sence yetişebilecek miyiz?
Vallahi Selin hiç öyle durmuyor.
Yapma ya.
Vallahi.
Ama Fadik çok üzülecek.
Ya tamam anlıyorum üzülecek de yani alt tarafı bir pasta ya. Hem zaten tadına bile bakmadık daha.
Öyle deme. Biz denedik vallahi gayet güzeldi.
Ne?
İster misin kazansın?
Ya tabii kazansın canım kazansın. Ben bir şey söylemiyorum da yani. Dediğim gibi yani pasta yarışması yani. Ödülü ne bunun?
Yani öyle çok bir şey değil. 30 bin lira.
Ne?
Enişte! Ne? Bas gaza! Bas gaza! Ya, tamam, tamam Orhan panik yok. Al ver.
Al ver, al ver, al ver.
Aa yeter be.
Ha?
Delirdiniz toplucana. Geç şu arabayı, solla şunu.
Tamam, tamam.
Her şey bitti. Bütün hayallerim, geleceğim, bütün planlarım bitti.
Hayır. Hayır bitmedi. Bugünün finali böyle olamaz Fadik. Bitmedi. Kalkın ayağa çabuk kalk. Bana kapıyı açın hadi. Zeynep bitti. Fadik kalk.
Son pastamızın da tadımı yapıldığına göre şimdi jüri üyemizi...
Hayır hayır durun durun. Son pasta bu. O değil.
Fakat hanımefendi geç kaldınız.
Hayır geç kalmadım. Daha 6 dakikamız var.
O elinizdekiyle mi katılacaksınız?
Evet bununla katılacağız.
Hanımefendi, siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Ya böyle sunum mu olur? Ben bunun tadına bakabileceğimi hiç sanmıyorum. Kusura bakmayın.
Bu pastanın adı aşk.
Aşk.
Tı. Aşktı.
Yani böyle aşk konsepti mi olur hanımefendi? Bu böyle eciş bücüş bir şey. Karma karışık, darmadağın. Aşk dediğim böyle çiçekli, böcekli, renkli falan bir şey olur yani.
Aslında aşk tam olarak böyle olur sayın jüri. Darmadağın, karma karışık, inişli çıkışlı, bazen sakin, bazen tutkulu. Bu pasta aslında çok güzeldi. Tam sizin dediğiniz gibi aşk konseptine uyuyordu. Kalp şeklindeydi, çiçekli böcekliydi, renkliydi. Ama sonra Mete pastayı yere düşür. Sonra yere düştü. Kırıldı. Parçalara ayrıldı. Aşık olan bir kalp gibi. Tıpkı bizim gibi. Darmadağın oldu. Ama biz onu sevgimizle bir araya getirdik. Kırıklarını içine sakladık. Aşk da böylelikle yeniden doğmuş oldu. Bu pastanın adı da Aşk Yeniden oldu. Bu pastanın sahibi aslında Fadik. Fadik gel buraya. Gel buraya. Yani yarışmacınız o. Şimdi bakacak mısınız pastanın tadına?
Bakalım bari. Yerinize geçebilirsiniz.
Çok teşekkürler. Hadi, hadi, geç, geç.
Ve şimdi kazananı açıklıyorum. Ve kazanan Aşk Yeniden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.